Merhaba arkadaşlar. Aksen Yemek Tariflerine hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere şekerpare yapacağız. Şekerparemiz lokum gibi çok güzel olacak. Az malzemeyle. Bir paket yağımız var. Bir tane yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, yarım su bardağı pudra şekeri, 3 su bardağı unumuz var. Şerbeti için de 2,5 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su. Şimdi şerbetini yapmaya başlayalım arkadaşlar. 2 su bardağını döktüm. 2,5 su bardağı. 3,5 su bardağı suyumuzu boşaltalım içine. 2, 3, 3,5 su bardağı. Evet arkadaşlar, şekerimizi kaynatıyoruz burada. Bir tane de limon bırakacağım içine. Kaynamaya başladıktan 5 dakika sonra kapatacağız şekerimizi. Şekerimiz burada hazırlanmaya dura dursun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir paket yağımızı, vanilyamız, pudra şekerimizi, kabartma tozumuzu, yumurtamızın beyazını buraya, sarısını yüzüne süreceğim. Yumurtamızın beyazını da içine bırakıyoruz. Unumuzu usul usul, burada 3 su bardağı elenmiş un var. Boşaltıyoruz kontrollü bir şekilde. Her zaman öyle yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü unların hepsinin aldığı kıvam farklıdır. Kimi çok un alır, kimi az su emer. Ununa göre değişiyor. 3 su bardağı genelde yetiyor ama siz kontrollü şekilde eklersiniz. Kıvamını şimdi birazdan göreceksiniz. Ona göre eklersiniz. Karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ben neredeyse 3 su bardağı unu boşalttım. Şimdi tezgahımın üzerine alacağım. Tezgahta açması benim için daha kolay oluyor.
Bakın kendine geliyor. Birazcık daha 3 bardağından kalmıştı unumuz. Bakın arkadaşlar, kendine geldi hamurumuz. Bu kıvamda ele yapışmayan ama yumuşacık da bir hamurumuz oldu. Gördüğünüz gibi. Eğer hamurumuz sert olursa şekerini çekmez. Sert olur şekerparemiz. Ama eğer yumuşak hamurdan yaparsak yumuşacık pamuk gibi bir şekerparemiz olacak. Lokum kıvamında olacak. Göreceksiniz inşallah. Evet arkadaşlar, dizmeye başlıyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Küçük küçük aldım. Sonra şöyle oval şekline getirip ortasına hafif bastırıyorum. Diziyorum. Üstüne bastırıp küçük ovaller yapıyoruz. Ağzınızda dağılacak yumuşacık bir şekerparemiz yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtaları üzerine süreceğiz. Sonra fırınımıza vereceğiz. İnanın ağzında dağılan lokum gibi bir, bu fark ettiyseniz içinde irmik de yok bu şekerparenin. Çok basit, evde olan, evde tatlımız yok demeyin. Evde olan malzemelerle hemen yarım saatinizi almayacaktır. Yumurtalarını sürdüm. Şimdi üzerlerine çatalla şöyle birer çizik atıyorum. Şekerpare görünümü yapıyorum. Sonra 175 derece, 180 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Yüzü güzelce kızarana kadar.
Fırınımıza veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırından çıktı tatlımız. Şimdi üzerine şerbetini dökeceğim. İlk sıcağını biraz aldık. Biraz çıkalı bir 5 dakika oldu. Hemen çıkar çıkmaz ilk sıcağı biraz gitsin. 5 dakika bekleyin yani. Zaten şerbetimiz ılık olacak. Üstüne döküyoruz. Bakın çızırtıya. Şerbetini çekecek. Sonra servise hazır edeceğiz. Evet arkadaşlar, şerbetimin hepsini döküyorum. Şimdi şerbetin çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimiz şekerparemiz. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, abone olun.